Evet dostlar, Balık Uğruna kanalından herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Arkadaşlar bu hafta ne avı yapıyoruz? Sazan avı yapıyoruz. Barajdayız. Bugün ekipte Ahmet var. Ahmet ateşi hazırlıyor. Ateş yakacağız. Bugünkü konseptiniz önce yiyeceğiz sonra yakalayacağız olacak. Bugün Karatava'da sazan var arkadaşlar. Sazan. Dedim ki Mustafa bizi balığa götür, karnımızı doyur dedik. Mustafa da bize sazan getirdi. Yiyeceğiz. Şimdi ocak hazırlanıyor. Mustafa da aşağıya indi. Şöyle sol tarafında hemen. Bakalım bugün balık alabileceğiz mi arkadaşlar sazan? Bu benim üçüncü mü dördüncü mü sazan avım Mustafa ile beraber. Daha önce de 3 sefer bir sazan avı yaptık. Üçünde de başarısız oldu maalesef. Balıksız döndük. Onları paylaşmadım. Yalnız gittiği zaman sazan yakalıyor tabii ki. Benle gittiği zaman sazan yakalayamıyor. İnşallah bugün bir sazan alırız. Şöyle bir etrafı gösterelim. Burası Güzelhisar Barajı. Saat şu anda 19.15. Mustafa sazan oltalarını hazırlıyor. Hemen şuraya aşağıya. İlk defa geldiğimiz bir yer arkadaşlar. Hatta bayağı bir karışık yollardan geldik. Neresi olduğunu tam bilmiyorum. Sadece Güzelhisar Barajı'nda bir yerdeyiz. Evet, çekim var Mustafa Bey. Bugün balık alabileceğiz mi? Sen onu söyle bakalım.
Vallahi yoksa beni biliyorsun, boş yok.
Sende boş yok. Bu seninle geldim. Üçüncü mü dördüncü mü sazan avına? Daha Bey Dağları'na kadar gittik. Balık alamadık.
İnat ettik ya, alacağız.
Bakalım bu sefer inşallah alırız. Paylaşırız bu videoyu. Mustafa balıkla uğraşacak bugün. Yakalamayla. Biz de yemekle. Yukarıda masamız, sandalyemiz var. Kara tavayı Ahmet hazırlıyor. Şimdi ben de gideceğim. Şimdi ben de gidip Ahmet'e yardım edeyim arkadaşlar. Salata malata yapayım. Yemeği hazırlarken birkaç görüntü de alırız. Sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bakalım bugün keyif yapacağız. Keyifli, huzurlu bir av olması dileğiyle. Geliyorum yardıma. Mustafa ile ufak bir röportaj yaptım. Buraya kuruluyoruz şimdi. Masayı, sandalyeyi buraya kuracağız. Tabii getirdiğimiz sazan donuk, daha erimemiş. Bunu Mustafa yakalamış. Birazdan öğreniriz nereden yakaladığını. Ufak bir operasyondan geçecek onun balık. Şimdi tekrardan Mustafa'ya bağlanıyoruz. Evde hamur yapmış, getirmiş. Bir yem bilgisi, iğne bilgisi, takım bilgisi alalım kendisinden.
3 harfliye mi bastın, ne oldu?
Fileto bıçağını alırsın buradan.
Oğlum balık daha erimemiş. Gemik gibi.
Ha, yandık. Ben dedim elim.
Beyler hava çok sıcaktı. Burası serin ama.
Evet Mustafa, attım mı oltayı? Attım denize girsin genzine. Şey attım dereye.
Tamam oldu.
Al.
Oldu, zorlama. Bira vardı benim.
Al. Dur. Onu alma oğlum, şeyi al.
<laughs> Amına koyayım, birayı veririm mi?
Hamuru al. Arada arpa suyu da takıyoruz tabii böyle yerlerde.
Ya otururken içersin.
Yem olarak ne takıyoruz?
Mustafa burası sakin demiş ya. Rüzgar o kadar çok yok.
Yem olarak
Duracak birazdan. Tamam, bilgi ver şimdi. İzleyici.
spoiler vermeyelim marketin.
Hangi marketin? Onu o vatan zaten şok muydu neydi?
<laughs> Şokunu evet.
Ama ben sana BİM'den aldım. BİM'inkiler daha iyi.
Vallahi en yakın şoktu.
Gösterelim şimdi. Mısır küspesi ve mısır böyle mi?
Evet. T fır döndü. İkili yine.
Hadi bakalım.
Mısırları ben böyle diziyorum. İsteyen istediği gibi dizebilir.
İsteyen bir tane takabilir.
Yani.
İsteyen 5 tane, isteyen 5'i bir yerde gibi <laughs> dizmiş insan.
Evet.
Hadi bakalım. İnşallah alırız bir şeyler.
Sen
İnşallah yediğimiz balığı yerine koyabiliriz Mustafa.
İnşallah.
<laughs>
o ilk attığın olta nerede? Gördün mü burada Mustafa? Peki rüzgarla gelmiyor mu bu tarafa?
Şamandıra.
Küspe var ya, ağır. Daha geriye atalım.
Helikopter, helikopter.
Bu kadar yeter.
Tamam.
Daha da yakın açacağım. Böyle yavaş yavaş daralt.
Evet, gece 2 gibi yeneriz.
Birader niye bu kadar kalın kullanılıyor?
Hı?
Niye bu kadar kalın bir şey kullanılıyor?
Hadi açıkla bakalım şimdi.
Sazan büyük balık.
Sazan büyük balık ve aşağısı çalılık olabilir değil mi?
O yüzden 70'lik 90'lık kullanıyorum.
Eldiven bu işin duayeni.
Bu eldivenler sazan eldiveni değil mi?
Özel sazan.
Yok, elimizi kesiyor atarken, ağır ya küspe.
Ekmek takacağım mı?
Bu da vurup vurmadığını anlamak için bir taş.
Bu da zil. Bu zili duymayız biz yukarıda ama yine dursun.
Ama sazan kaçan bir şey değil herhalde ya.
Sıkıntı değil. Kaçamaz kolay kolay.
Arada
Belki yakalanır.
Yakalansın yeter ki.
gelip bakacak.
Taş düştüğü zaman demek ki oynamış diyorsun. Bir şey vurmuş.
Şimdi buna fosfor takacağım. Işık tuttuğumuzda hemen bulalım diye, yoksa ararız gece.
Taş koyacak kasnağın üstüne.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Sazana bakın, sazana. 3 kilo. Aldık be. <laughs> Mustafa bize sazan getirmiş. İlk defa sazan yiyeceğiz.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
Hanım görmesin seni bak böyle evde de yaptırır.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it?
Aynen öyle.
What you gonna
Sazan yakalamadan sazanı yiyoruz.
<laughs> Biz de böyle. Bir fotoğraf çek artık. Yok mu?
Önce pişir sonra yakala bizimki. Normalde yakala pişir olur. Bizimki önce pişir sonra yakala. Kayma, dikkat et.
Çekiyor mu oraya?
Oba.
He?
Sazancılar. Dur dur. Geliyor.
Ya atabiliriz.
Ha, atın ya. Oo. Tuzla.
Bir fotoğraf çek.
Tuzlu güzel olur. Tuzsuz güzel olmaz.
Tuzlayarak güzel olur değil mi?
Tabii canım, bu işin kuralı o. Aşçılar nasıl gidiyor be? Güneş battı. Sabaha kadar buradayız.
Şimdi pembeleşmeye başladı. Budur ya, ateş budur. Doğa kendi baharatlıyor vallahi etleri. Gece ne spini, sabah suyu olur asıl o.
Peçete orada kaldı.
Kırılmıyor.
Evet arkadaşlar, buralarda böyle ağlar var.
Göster.
Gösterelim. Bunlarla büyük ihtimalle duyduğumuza göre kerevit avlıyorlarmış.
Evet.
Kerevit ağlarıymış. Öğrendiğimiz kadarıyla. Şurada bir tekne var. Ahmet fotoğraf çekiyor. Foto Ahmet teknenin yanında. Mustafa balık kızartıyor. Kara tavanın hakkını veriyor. Sazancılar. Oğlum millet yakala pişir yapıyor. Biz pişir yakala yapıyoruz. Nasıl bu iştir bu?
Bu da yakalandı.
<laughs> Nereden yakaladın bunu?
<laughs> Beydağ Barajı.
Hayvan ha. Beydağ'da yakalandı geldi.
3 kilo 830 gram. <laughs> Tam.
3 kilo 830. Ben 3 kilo demiştim.
Yanlışım var.
Beydağ Barajı'na yakalandı. Geldi. Güzelhisar Barajı'na yeniyor.
Tamam.
Buradan yakaladığımızı da Beydağ'ına gidip yeriz.
Şuralar.
Geçen sene gitmiştik.
Biz yakaladığımız yerde yemiyoruz balığı. Öyle bir prensip <laughs> meselesi.
Geçen sene gittik. 3 saat yol çektik. Beydağ'ına. Balık alamadık.
Küçük balıklar geldi, aldık da.
Ufak vardı.
Çapak 600 gramlık çapaklar geldi, saldık geri.
Çapak mı deniyor onlara? Bir de geçen sene nereye gittik? Binali Yıldırım Parkı'na gittik.
Parkına gittik, göletine.
Göletine. Orada da yoktu.
Alıyorlar şu anda da tek tük. Dönem dönem değişiyor işte.
Bu sene farklı bir yere geldik. Bu sefer Mustafa dedi sana balığımı yedireceğim dedi. Yediriyor. İlk defa sazan yiyeceğim. Bakalım test edeceğiz şimdi sazanı.
Gurme Muhittin. Bir tatsın bakalım beğenecek mi?
Dere balığı mı, deniz balığı mı?
Hadi bakalım.
Masamız hazır.
Ulan dene.
Bakalım puan. Bir dadım testi yapalım. Hazır. Ben buna ekmek takayım.
Bu tarafa taştı.
Haydi bismillah. Bir bakalım. Oo, çıtır. Ya güzel de bir barbun kadar değil tabi.
Bak burada var.
Aga tatlı su balığının güzeli bu kadar oluyor. Bir de biz şeyler hani burada çok da imkan yok yani düzgün yapacak her şey.
Valla Mustafa çok güzel, lezzetli, beğendim. Yok yok, güzel, güzel, güzel.
Güzel olması lazım. En iyi sazan bu. Bundan iyisini bulamaz. Kokar.
Çok hiç çamur kokusu yok.
Bu kokmayanından. Yok olmaz benim.
Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Şimdi sıra balık yakalamakta. Balıktaysan huzurlusun. Bakalım oltalar ne vaziyette? Yakalanan eden var mı? İlk defa geldiğimiz bir yer arkadaşlar. Bilmiyoruz.
Taşlar duruyor.
Taş duruyor, taş duruyor. Başka? Şunu atmamışsın.
Onu atmadım çünkü kuruması gerekiyordu. O ham.
Bunda duruyor. Bu da duruyor. O da duruyor. Hepsi duruyor. Asayiş Berkemal. Sıkıntı yok. Bura neden yok çok şükür. Biz alışkın değiliz öyle sazana. Biz yemeği severiz. Saat 2. Biz yatıyoruz arkadaşlar. Sabah görüşmek üzere. Hadi adios. Evet arkadaşlar, günaydın. Saat 5'i 20 geçiyor. Kalktık. Şimdi oltaları yemleyeceğiz. Şu ışığı tutayım. Küspeleri tazeleyeceğiz arkadaşlar. Küspeler ne durumda? Yemler ne durumda? Onlara bakacağız şimdi. Hadi başlayalım çekmeye. Evet dostlar, saat 6'yı 10 geçiyor. Oltaların yemlerini tazeliyoruz. Küspeler erimiş durumda.
Bu barajda sazan yok <laughs> diyebiliriz.
Sanırım bu barajda sazan yok. İlk defa geldik zaten, bize denemek için test ediyoruz. Olup olmadığını bilenler bizi bilgilendirirse iyi olur. Biz de bir daha denemeyiz burayı. Ya da deneyebileceğimiz başka bir yakınlarda böyle baraj, göl, gölet varsa sazan için bilgilendirirse iyi olur. Gider deneriz biz de. Oy Allah. Evet arkadaşlar, saatimiz bakalım saati 6.30. Şimdi şamandıralı bir olta yaptım. Şöyle görüyorsunuz önümde. Ona da ekmek taktım. Böyle kıyılarda ekmekli bakıyorum bakalım oltaya vurabilecek, keyif aldırabilecek bir balık var mı diye. Uğraşa devam. Bir yandan sazan oltalarımız suda. Uçlarında mısır var. Bir yandan da böyle uğraşıyoruz.
Daha yeni ölmüş ha bu. Dün akşam falan. Çünkü kokmamış bile daha. Yoksa bu sıcakta bu kokar ya. Kerevit bu arkadaşlar. Böyle ıstakoz türünden. Istakoz gibi. Ufak bir yengeç gibi, ıstakoz gibi bir canlı.
Yarın.
Değişik bir canlı. İlk defa böyle bir yakından kerevit görüyorum ben de. Bildiğim kadarıyla balıkla besleniyor. Avcı bir hayvan. Bu sularda da çok varmış. Onun avcılığını yapıyorlar. Kokmamış lan hiç. Capcanlı. Hiçbir koku yok. Daha yeni ölmüş dün akşam. Bunu atalım. Diğerleri yer herhalde bunu. Geriye. Saat 8 oldu. Yemekteyiz de bugün menüde menemen var.
Of. Allah'ım.
Ne zaman bulacağız bu balığı?
Bastığı yerde ot bitmeyen balıkçıdan, gittiği gölde balık çıkmayan balıkçıdan ve de şöyle balık tuttum böyle balık tuttum diye sıyıran balıkçıdan.
Bir de sıyırıyorum bize. Şöyle sazan tutuyorum, böyle sazan tutuyorum. Hiçbir şey yok.
Vallahi öyle bir şey demiyorum. Tutmaya çalışıyoruz işte.
Ahmet Kaptan'dan Aşçı Ahmet'e evrildik.
Melemen.
Yemekteyiz. Bugün balık yok, yemek var. Her şey yemek uğruna. <laughs> Bugün yemek içme uğruna oldu bu video. Oo. Koyalım kapağını.
Bak o erimez bunlar uçar bir şey olmaz ya. Tamam.
Ya.
Açılmış.
Kapağını da kapattık. Şimdi beklemedeyiz menemende. Haydi.
Yok ya.
Evet.
Biraz ona su koy, eklesek güzel olur aslında. Az bir şey.
Aynen.
Yoksa o erimeyecek böyle. Nerede var? Demiş ki.
Hayır.
Mustafa'ya bak, akşam iki balık kızarttı diye kahvaltıyı bize hazırlatıyor.
Vallahi billahi.
Şu keyfe bak.
Sordum dostum ne yapayım diye.
Evet, ortam bu şekilde arkadaşlar. Mustafa dertli, kederli. Sabah sabah şarkıları. Akşam bana diyordu. Sabah sabah yaptığına bak. Enerji diyeceksin.
Sabah sabah
Enerjiyle uyanacağız. Enerji diyerek.
sabah sabah ağlatacak mısın burada?
<laughs> Bakalım yemekteyiz'in bugünkü menüsünde ne var? Hastasıyız dede menemen. Olmuş yumurta.
Şöyle kahvaltımız.
Kahvaltıcılar.
Evet arkadaşlar, keşife çıktım. Şöyle bakınıyorum çevreye ne var ne yok diye. Dediğimiz gibi burası Güzelhisar Barajı. Balığı bulamadık bugün. Demek ki yok ya da bize denk gelmedi. Eğer bu şöyle yapayım. Eğer bu barajla ilgili bilgisi olan varsa arkadaşlar, balık durumuyla ilgili yorumlarda belirtirse biz de öğrenmiş oluruz. Balık popülasyonu var mı yok mu bilmiyoruz. İlk defa geldik. Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Ya da yakınlarda gidebileceğimiz bir yer varsa Instagram üzerinden Balık Uğruna kanalından bana mesaj atarsanız sevinirim. O meralarda gideriz, böyle keyif yaparız. Balık popülasyonu çekeriz. Ama şunu söyleyeyim. Takipçilerimin istediği meralar arkadaşlar. Gittiğim zaman o meraları ismini falan söylemiyorum. Yer bilgisi, mera bilgisi vermiyorum. Bilginiz olsun. Çünkü o mera o adamın merasıdır. O yüzden mera bilgisi vermiyorum videolarda. Ama böyle herkesin bildiği yerleri söylüyorum zaten merasını. Meranın neresi olduğunu söylüyorum. Bakalım Mustafa ne yapıyor? Oltaları topluyordu. Kahvaltımızı ettik, saat 10'a geldi. Var mı balık? Var balık, var balık.
Yem yeşil zaten.
Ne oluyor? Su yeşil olunca balık olmuyor mu?
Ben yakalayamıyorum Demirköprü Barajı'nda yeşil olur.
Ha, ben bilmiyorum. Ben bilmediğim için sana soruyorum.
Olur olmaz bilemem ama olmuyor.
Yeşil, su yeşile döndüğü zaman balık olmuyor mu?
Bana denk gelmiyor.
Küspe bitmiş mi? Boş geliyor sanki.
O ikinci var ya yine boşalmış küspesi yemi.
Bunun da küspe yok, yem var.
Küspe dandik zaten, yağsız çabuk eriyor.
Küspeye dandik dedi. Niye balık tutamadın diye mi sonlandırmak istemiyor?
Tabii onlar kaçıyor.
Kaçıyor. Bizi getirdi buraları, dağ başlarına. O şimdi getirdi bizi buraya. Neyse, mera denemiş olduk. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz gibi sazan oltalarını attık. Biz atmadık hatta, Mustafa attı. Biz yemekle içmeyle uğraştık daha çok. Keyfiye geldik zaten biz. Mustafa'nın daha önce tuttuğu balığı yemeye. Keyfimizi yaptık. İlk defa geldiğimiz meraydı. Barajdı. Denemek için geldik. Denedik, gördük balık yok. Bir daha da gelmeyiz inşallah.
Denemek güzel şey.
<laughs> Denemek güzeldir.
<laughs>
Bir kere deneyeceksin, ikinciye gelmeyeceksin. İnşallah daha güzel böyle meralar buluruz sazan için. Daha sonra tekrardan böyle güzel sazan avı yaparız bir yerde. Yakaladığımızda olur. 3 kilo 800 gram balığını yedik Mustafa'nın. Onun yerine koyarız inşallah bir gün.
Biz onu denizde koyarız ya, değil mi?
<laughs> Aynen denizde koyarız. Bizim buralar şey değil. Hakim değiliz biz tatlı suya pek. Biz daha çok denize hakimiz. Biz sadece ortamına geldik zaten. Güzel oldu. Keyif aldık.
Artık Mustafa ile arkadaşlığımızı bitirmeye karar verdik. <laughs>
<laughs> Bundan sonra sadece denizde görüşelim Mustafa'yla. Sudan suya, bir de iş yerinde.
Aynen.
Ne var? Başka? Zaten sazan oltalarını gösterdik nasıl olduğunu. Yemini de söyledik. Biz bilmiyoruz da Mustafa dediğim gibi anlattı, gösterdi. Diyecek başka bir şey yok. Bu avlık böyle oldu. Daha çok yemekteyiz'e döndü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.